Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta şey kırık camı yiyeceğim oynuyoruz falan filan işte. Yanlış cama basan ölüyor. Çünkü oyun böyle yapılmış. Çünkü size oyunu öğreteyim. Çünkü bu oyun çok güzel ama ben her gün oynuyorum bu oyunu. Anladınız mı? Yani işte. Falan filan işte. Çünkü şey işte falan şey işte. Ne? Öldüm bak. Nasıl öldüm yanlış. Oo. Ben başka oyun oynayacağım arkadaşlar. Hayır, bu daha güzel ama bu oyun. E çünkü bu çok güzel doğru. Evet. Evet. Öpücükler diyeyim çünkü şey işte falan like atmayı unutmayın.